hem e, gelin diğer dinleyicimizin e, suallerine dedi ann e, şeyde yani radyodan da dinliyor belgeselden de dinlemiş. Hani büyükten hayatlarına bakıyoruz falan kalp tedavisi ve okuyor da dinleyicimiz öyle anlaşılıyor. Kalbi tedavi ettirmeden yani son nefeste iman ile e, gitmek zordur. Ha bunun bir çaresi var. Bunun çaresi nedir? Allah adına ne sevdiklerini sevmek. Mesela tam İlhan Said Tebi diye kitabını okursa, okudukça, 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 bir defa okuyup bırakmak değil, okudukça, okudukça, orada ismi geçen zatların kalbinden kendi kalbine nur akmaya başlar. İmam Rabbani Hazretleri'nin kitabını okursa İmam Rabbani Hazretleri'nin sevgisi artar. Ee, kim, mesela kıyamet ahiret kitabı okunduğu zaman İmam Gazali Hazretleri'nin olan sevgi artar. İslam ahlak kitabı okunduğu zaman, Mızrak bin Mahalli okuduğunda Muhammed bin Kutlu Denizli Hazretlerine, Eyyuhel Vele kitabı okunduğu zaman Süleyman bin Ceza Hazretlerine kalbi muhabbetle beslenir. Ne olur? Farkında olmadan bu zatlar bu kimsenin müşidi olur, rehberi olur. Evet. Ve e, bu kimse vefat ederken de onlar yardım ederler. Onlar yardım ederler. Şimdi o büyüklerin müstakil olarak mesela huzurlarında bir o söz doğrudur. Bir kimse tek başına kalbini tedavi etmediyse yani e, dünya düşüncelerini çıkartıp atmadıysa o e, sekerat mevt dünyadan ahirete geçiş anı son çıkışı ve orada şeytan musallat olur buyuruyor şeytan musallat oluyor. Eğer, eğer senin sevdiğin, okuyup aynı şekilde muhabbet ettiğin bir din büyüğü yoksa, din büyüğü yoksa, kendi başına o geçidi geçemezsin. Şeytan eşkıyası senin senin imanını çalar ve iman bir tarafa gidebilirsin. Onların anlatmak istediği bu. Evet. Yoksa e, mesela kitaplarda anlatırken herkesin e, aynı şekilde nefsinin iman etmesi emredilmemiş. Bu bir. ikisi nefste böyle çalışmakla, ilim elde etmekle iman edecek bir nesne, bir varlık değil. Allah-u Teala'nın ihsanı mı? İhsanı. Yani ona kalacak olursan aynı şekilde bizimki de ihsan değil mi? Evet. İman etme bize ihsan. Dolayısıyla allah Teala vermek istemeseydi istek vermezdi buyuruluyor. Peki biz ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Biz emredildiği şekilde çalışacağız. Bu büyüklere muhabbetimizi artıracağız. Hayatlarını okuyacağız. Bu muhabbet arttıkça arttıkça kalbimizde onu yer, kalbimizde o yer eder. Onlar muhabbeti sevgisi yer eder. Ölürken de e, Allah Teala onları haberdar eder. Gelir şeytanın musallatına bizi kurtarırlar. Sadece orada mı? Ölürken imanlı gitmemize vesile olur. Hele nübvet yolu büyükleri, İmam Rabbani Hazretleri gibi, Mevlana Adi Hazretleri gibi bu zatlar ölürken yardım ederler. Kabirde münker ve nekir melekleri geldiği zaman orada yardım ederler. Mahşerde mizanın başında yardım ederler. Sırat köprüsünü geçerken yardım ederler. Hatta allah Teala rahmet eylesin Enver abiler nüvvet yolu büyükleri buyurdular. Senin elinden tutar cennetteki köşküne kadar götürürler. Evet. Oraya kadar götürürler. Onun için onun için allah Teala bizi bu büyüklerin yolundan ayırmasın. Amin. Kendi hepsine tabi olursan geçemezsin. İmanını götüremezsin. O zatlar doğru söylüyor yani diyor, doğru söylüyor tabii ki. Kendi başına ben kurtarırım. Kurtarırsın görürsün bakalım bir eşkıya çıksın önüne. E çünkü e çok açık net bir şekilde o öyle olacak. Benim mesela annem vefat etti, babam vefat etti, dedelerim ninelerim, halam, teyzem kimse kalmadı yani. Ve İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki o Sekerat-ı Mevt halinde e, mesela babam vefat etti. Şimdi Bahattin Bey babamın suretinde ve sesinde geliyor adam. Şeytan. Şeytan. O surette geliyor. Ya, ya bakıyorsun babam diyorsun. Sessiz seste de baban. E diyor ki mecusu ol diyor. Ona. Mecusu ol diyor. Başaramazsa gidiyor bu sefer annemin suretinde geliyor. Babaannemin suretinde geliyor. Dedelerimin suretinde geliyor. Yani oraya atlatmak çok zor bir hadise. Ama e, bu büyükleri seviyorsan, onlar yolundaysan, onların buyurduğu şekilde hareket ediyorsan onlar yardım eder. Keller derler ki bu iblistir. Sakın ha. Sen e, Allah-u Teala'nın varlığına, birliğine, Muhammed Aleyhisselam'ın onun peygamber olduğuna ve Muhammed Aleyhisselam'la göndermiş olduğu emir ve yasaklara inanarak gidiyorsun ahirete. Onu tazelettirler ve ondan sonra da e, se, e, melekül mevt ölüm meleği ruhunu alır ve imanlı öbür tarafa geçer. Efendim bu kimsenin günahı varsa, ha, imanlı öbür tarafa geçti ya, hemen abinin tabiriyle biraz tokatlarlar biraz döverler yani azap çeker ee, kabirde çeker mahşerde çeker İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bildirdiği bir müjde var ee, iyi araştırdım iyi anladım buyuruyor ehl-i sünnet itikadında olan bir Müslüman yani bu imanını koruyarak öbür tarafa geçmişse kabirde mahşerde günahların cezasını çeker cehennemi herkes görecek herkes görecek ama cehennemi görecek ama girmeyecek içine cehenneme girmeyecek buyuruyorlar. Böyle bir müjde var. Onun için Cenab-ı Hak bizi bu büyükleri yolundan ayırmasın ha, inşallah Teala. Yani e, hakket kitabı yayınlamış olduğu kitaplar okunmaya devam eder. Öğrendiklerimizi de hayatımıza geçirmeye çarpırsak şey endişe edecek bir şey söz konusu değil. Gelelim efendim son dinleyicimizin sualine. E, dedi ki anne baba evlat hakkı. Tabi bunlar çoğaltılır komşu hakkı. <laughs> efendim şimdi <laughs> Anne baba, annenin babanın hakkı var. Ama evladın da hakkı var. Ee, evli e, Koca hakkı var. Hanım hakkı da var. Anne hakkı var, baba hakkı var. Evlat hakkı da var. Komşu hakkı da var. Hatta e, bir yerde çalışıyorsun, patron hakkı da var. Emel abiler anlatmışlardı. İşte mahdumları, işte Mücahit Bey bir gün gelmiş, iki defa aynı şekilde... ...elini öpmüş, demiş hayırdır... ...demiş hemen bana iş veriyorsunuz... ...patronum, bu patron hakkı... ...bu da demiş baba için... <laughs> ...Emer abi hoşuna gitmiş demiş... ...bu da baba için... ...dolayısıyla ancak... ...annenin ve babanın... ...kitaplarda buyuruyor ki... ...annenin ve babanın emirleri... ...hani evlada... ...sen bana itaat etmekle mükellefsin... ...kölen değil o evlat... ...esirin de değil... Eserinde değil. Senin helal ve mübah olan emirlerine itaat eder. Hatta bazı anne babalar meseleyi iyi bildiği için çocuğuna bakar. Yani o anda on, çocuktan bir şey talep edecek ama çocuğun bunu yerine getirme durumu müsait değilse çocuktan onu talep etmezmiş. Niye? Çünkü çocuğun o anda annesinin ve babasının helal ve mübah olan o emirlerine getirmesi vaciptir buyuruyor. Çocuk günaha girmesin diye. ...şimdiki tam dersi kendi nefsi için artık. ...günahı görürse girsin... cehenneme girsin... defolsun gitsin. Sen, sen giriyorsun bu halinde değil mi? Evet. Böyle anne babaya aynı şekilde böyle anne babanın bu emirleri yerine getirilmez. Ama buyuruyor ki münakaşa da edilmez. E şimdi e, helal bomba emirleri. Peki evlat hakkı bir kere evlat e, emaret olarak gelecek. Bunun için bir genç kız evlenirken kendisine koca seçmiyor. Çocuğuna baba seçiyor. Onun için dinli bilen, seven birisini tercih etmeli. Bir erkek de evlenirken sadece kendine hanım seçmiyor. Doğacak çocuklarına anne seçiyor. Evet. Bunun için e, annenin de dinli bilen birisi olması lazım. Bir buradan başlayacak. Yani salih saliha kimseler olacak. Sonra çocuğa güzel bir isim koyacak doğduğu zaman. Sonra bu çocuğa kuran Kerim öğretecek. Dinini öğretecek. Onu ateşten koruyacak. Efendim dinli öğretti. Sonradan aynı şekilde vazgeçti çocuk. 20 yaşına geldi dinsiz oldu. Mesul değilsin. Ama anne baba ömür boyu çocuğuna e, dua etmeye devam eder. Ve hatırlatmaya da devam eder. Hatırlatmaya da devam eder. Annenin babanın bu yetkisi var mı? Evet annenin babanın bu yetkisi var. Peki şimdi dinleyicilerimiz diyecek ki iyi defen efendim e, biz bunlar nasıl yapacağız? Şimdi zaman zaman Bahattin Bey siz de şahitsiniz. Telefonda falan arıyor yalta da maille ile sual ediyor falan. Efendim yani işte çocuğumuzu nasıl terbiye edeceğiz? Abim ablam bir kere e, çocuğunu terbiye edebilmen için terbiye edebilecek, mürebbiye olabilecek duruma kendin gelmen lazım. Mürebbiye, terbiye eden manasınıdır. Senin mürebbiye olabilmen için senin bir yetişmen lazım. Nasıl yetişeceksin? İslam ahlak kitabını bir defa, iki defa, üç defa, beş defa, yedi defa, on defa, yirmi defa, elli defa neyse. Okuyarak, okuyarak, okuyarak oradaki bilgileri hayatına geçireceksin. Ondan sonra senin evin içerisinde o çocuk büyürken ağzından çıkan sözler, yaptığın davranışlar hepsi o çocuk tarafından fotoğraflanır. Hepsi fotoğraflanır. Şimdi senelerdir mesela bu yayın dinleyenler oluyor. Ben zaman zaman mesela işte babaannemden sık sık bahsediyorum. Hatta e, Konya'da demişler, bunun annesi yok mu ya? Hep babaannesinden. Şimdi ben ilkokulu bitirdim. Ortaokul birden itibaren ilahiyat bitene kadar 11 sene tek bir odada babaannemle kaldım ben. Evet. Ya annemle, çok babaannem aynı şekilde. Yani e, olgunluk yaşlarım itibariyle e, hep ondan. E, şimdi onunla, onun yaptıkları vardı. Yaptıklar vardı. Söyledikleri vardı. Ee, e, imani konularda falan söyledikleri vardı. Şimdi ben bunları hatırlıyorum. Dolayısıyla e, o çocukluk döneminde bunlar fotoğraf gibidir. Çocuklar. Onları alır. E sen yemek yemeden önce el yıkamıyorsun. Yemeğe tuzla başvuramıyorsun. Yemeğe besmeleyle başlamıyorsun. Çocuğa diyor ki ondan sonra ben bunu öğreteceğim. E çocuk bir gün aklı başına gelip de anne ben senin bir defa yemeye başlarken besmele çektiğini görmedim. Tuzla başladığını görmedim. E, veya da aynı şekilde yemekten önce yemekten sonra el yıkadığını görmedim derse. Annesine babasına ben sizin bir defa namaz kıldığınızı görmedim. Değil mi? Evet derse veya aynı şekilde anne baba birbirlerine aynı şekilde ver yansın Mat, tüfekim tak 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 saydırıyor. E çocuk böyle falan işte sen işte evet, edepli olacaksın iyi de anne baba valla sizde edep haya falan diye bir şey yok tamam. E şimdi e sonra çocuk efem iyi olsun edepli olsun terbiyeli olsun yok ya. Yani şimdi dinleyicimiz bir tane sordu çocuk sövüyor dedi yani. Gelmeden önce sövüyor dedi. Dedim kimden öğrenecek? Babası vermiyor. Yok dedi arada falan filan. Diye. Kimden öğrenecek bu çocuk? Şimdi de aynı şekilde boyuna sövüyor falan. Ya arkadaşları berbat. Onu kontrol edemedin. E ben söylüyorum böyle yapma diyorum. Öyle yapma demeyle yapmayacak mı? Öyle yapma demeyle o şey yapmaz ki. Ya büyüklerden bir zatın çocuğu bir sopanın üzerine çivi yerleştirmiş. O zamanlarda Bahattin Bey eee su tulumlar var. Bu hayvanlar öldükten sonra onu sağlam bir şekilde çıkartılıyor. O tulumların e, ayak tarafları daha ince çok güzel bir şekilde bağlanıyor. Taba bağlanıyor, temizleniyor. Temizlendikten sonra onu da su taşıyor o tulumlarla. Derin netice itibariyle. Bu çocuk da elindeki sobayla gidiyor o tulumları deliyor bir, iki, üç, beş hani büyük bir zatın oğlu, büyük bir zatın çocuğu bir şey diyemiyorlar. En sonunda gelmişler, dayanamamışlar falan demişler efendim elimizde tulum kalmadı. Hepsini yani sizin çocuğunuz böyle böyle yapıyor. Tam ders verirken hemen kalkmış gelmiş hanımına. Demiş bak bizim çocuk böyle böyle yapıyormuş ben iyi düşündüm. Tövbe de ettim yani hatırlayamadım. Sen bir, sen bir düşün. Bah Bahattin Bey kadıncağı düşünmüş. Ben demiş bu çocuğa hamileyken, kadınlarda işte aşermesi ya, evet. o durumdayken komşunun bahçesindeki meyve, tabii koparıp alamıyor, ona uzanıyor, o meyveyi iğneyle deliyor, suyunu şey yapıyor falan. Çekiyor. Ha, hemen çıkıyor, gidiyor, komşuya ücret dönüyor, helallaşıyor, çocuk da o huyundan vazgeçiyor. Onun için önce kendimiz, kendimiz Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.